Çocukluğumdan beridir ucuz tarifler biriktirdim hayal sepetimde. Kollarımı ısırıp etten saat yaparlardı ablalarım. Akrebi yelkovanı olmadığından fark edemedim geçen yılları. At kestanelerine en afilli şutlarımızı çekip atların şanslı olduğunu düşünürdük. Oysaki hiçbirinin toplarımızı yediğini de görmemiştik. Mahalle maçlarının ardından vaha olurdu şadırvanlar. Hele ki lokma dağıtıldığında. Vitamin ihtiyacımızı da devlet dairelerinin aşılı ağaçlarından karşılardık. Gölgelerinde yerin çekimini bulamasak da göğün çekimini bulmuştuk. Bulutları hayvanlara benzetip yasak elmalarımızı ısırarak. En çok kuşlara yakışsa da gökyüzü, ansızın göçen tekirime de her zaman yer vardı maviliğinde. Kışın naylon poşetlerle kayıp, yazın pedal koparırdık aşıklar yokuşunda. Güneşin doğuşunu izlemek de bedavaydı burada, batışını da. Arşimet'i yanlış anlayan dedelerden kalırsa, mesir macunu da bedavaydı Nisan sonlarında. Bıyıklarımız terleyip, kanımız kaynayınca anladık insan hayatının ucuzluğunu. Makarnanın, patatesin kırk çeşidini bilirdik. Sırtımızdan geçindirdiklerimiz gibi. Sonradan öğrendim. Ocaklarda pişmeyince soğanla isyan sebebi olduklarını. Az çorba isteyip bol ekmekle doldururduk karnımızı öğlen aralarında. Ta ki çorba bizden olsun, ekmeğin parasını verin denilene kadar. Biber değil ama hiç istemesek de gazı bedavaydı okul çıkışlarımızda. Vatansa, ekmekse davaları iki slogan da biz atardık. Sadece bizim anladığımız espriler yapıp saçmalardık arkadaşlarla. Çantalarımızdaki artan limonları verirdik. Yol boyunca tanıdık midyecilere. Çizgilere basmadan varırdık. Hurdalıktan devşirdiğimiz demir kapılı evlerimize.
Mazotumuz varsa köprüler ve yollar da bedavaydı bayramlarda. Hiç gidemesek de dereleri kurutulmuş uzaklardaki köylerimize, ışığı gelmekteydi rutubetli odalarımıza. Tanıdıklara borç takıp yaşamak da bedavaydı, adamlık da. Kaybolmak da bedavaydı şehrin sokaklarında. Yol tarifi de, cehalet de bedavaydı, kütüphanelerdeki kitaplarda.